Sonra ben de döndüm adama dedim ki, ah be abi ben de Türk'üm.
İlahi Fatih oğlum, hiç güleceğimiz yokken yüzümü güldürdün ya. Çok yaşa sen.
Ya senin kadar cool bir adam o ortamda o adama ah be abi diye dönüyor ya, ben hala oradayım.
Laflara bak laflara. Kılmıl. Ne biçim laf öyle? Hafize duyuyor mu oğlunun laflarını? Kılmıl diyor ya.
Dur Bekir ben, iyi bir şey söyledi çocuk.
Ya cool dedik baba, cool. Kıl değil. Yani böyle havalı, böyle umursamaz tavırlarda falan demek.
Bak sen, dışarıdan öyle görünüyorum demek.
Ha öyle söylesene ya. Havalıdır benim yeğenim tabii ya. Kirvesinin aslanı be. O havalı olmayacak da kim havalı olacak ha? Koçum benim. Toprağımın gururu be. Kirvesinin koçu be, koçu. <laughs>
Hadi bakalım Emin. Sen coşturdun, sen durdur bakalım babanı.
Olsun, olsun. Sen yüzümüzü güldürdün ya. Çok şükür oğlum.
Ha, bizim kız birazcık rahatsız da. Hafize'nin de o yüzden pek keyfi yok be.
Geçmiş olsun. Önemli bir şey yok inşallah.
Değil oğlum.
Ya Hafize, o bizim kızın kapısını çalsak da gelse belki biraz neşesi yerine gelir ha.
Uyumuştur o Tayyar Efendi. İki canlı ne de olsa.
Nur, senin de hiç sesin çıkmıyor.
Ben sizi dinliyorum. Yemek de yiyorum işte, iyiyim yani.
Nur'la şirket kutlamasına gideceğiz bu gece.
Ya.
Ya sizin böyle çocukluk hikayeniz, ne bileyim bir anınız falan yok mu?
Olmaz olur mu ya? Kapı komşusuyduk biz.
Ya anılar, anılar.
Mesela Nur'un meşhur bir mektup hikayesi vardır.
Kızım helal, helal. İyi misin?
Gıcık, gıcık tuttu.
Abi şu meşhur mektup diyordun.
İşte ben 12-13 yaşında falanım. Nur da ilkokul birinci sınıftı. Tabii hecelemeyi falan öğreniyordu. Bir gün baktım elinde defter. Koşa koşa yanıma geldi. Fatih, mektup yazmamız lazım.
Fatih mi? Ayol insan abi der.
Ya hala sen de nereden neyi çıkarttın ya?
Nur küçükken de abi demezdi bana. Bizim aramızda öyle bir anlaşma var.
Abi mektup.
Ha işte. Oturduk yazdık mecbur, ne yapalım? Dur bakayım neydi? Sevgili Nasrettin Hoca. Eğer o kazan bir daha doğurursa yavru kazanı ben annem için istiyorum.
Aa, utandırdınız benim kızımı.
Ben şey yapayım.
Üstünü değiştireceksin herhalde.
Evet. Evet kesinlikle. Ben üstümü değiştireyim.
Yavaş Tayyar, yavaş.
Abi.
Hatırlıyor. Mektubu hatırlıyor. Hayır. Hayır saçmalama. Yıllar geçmiş. Hiçbir şey hatırlamıyor. Hem tam giderken vermiştin. Oturup da uçakta senin mektubunu okuyacak hali yok ya. Hatırlamıyor. Mektup falan hatırlamıyor. Aa. Yok. Hatırlamıyor. Ya ben hazırlanayım.